Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi evimde değilim. Arkamda yeşil bir perde yok. Berat, bugüne kadar yeşil perdenin arkasında bunu mu saklıyordun? Hayır. Taşındım arkadaşlar. Bir YouTuber evi yaptık. Birkaç tane YouTuber'la isimlerini öğreneceksiniz. Ayrı eve çıktık ve okullar açılana kadar burada olacağım. Yeni evim videosunu pazartesi on ikide yayınlayacağım. Pazartesi on ikide izlerseniz kimle çıktık, nasıl bir eve çıktık hepsini görebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir ev. Tanıtmak için harbiden sabırsızlanıyorum. Pazartesi on ikide bekleyin beni. Bugün dükkanda iki teklif var. Bunların biri önemli şu anda benim için. Diğerini şu anda önemsemiyorum gerçekten. Ücretsiz jeton katlayıcı, bak çok teşekkür ederim Supercell. Her bölümde ücretsiz veriyor bu Supercell bana. Şu altın skinleri çok boş buluyorum ben. Alevli Brock hoşmuş ha. Ama arkadaşlar bende aslan dansçısı var. Neyse bunlar önemsiz. Asıl olayımız şu doksan liralık teklif. Çok güzel bir teklif. yüz yetmiş taş normalde doksan lira. Bunlar yanına beş mega kutu koymuş ya. Supercell. Sevgiler saygılar. Harbiden yapıyor adamlar ya. Şu yüz doksanlık teklifi de alacağız. Ama pazartesiden sonra yaparım onları da. Salı çarşamba falan gelir videosu. Bugün doksan lirayla hesabımı maxlamaya çalışacağım. Ne kadar eksiğim var hala bilmiyorum. Her videoda bilmiyorum ben de ama bugün maxlamaya çalışacağız hesabımızı. Şurada doksan taşlık falan da teklif var. Bu arada bugün biraz geç yayına gireceğim. on dokuzda Nono Live'da bu doksan liralık teklifi aranızdan üç kişiyi alacağım. Link açıklamada var. Ama normalde normalde on altı otuzda giriyorum yayına, on dokuza kadar eğlence yayını yapıyoruz. on dokuzda da korku yayınları yapıyoruz her gün. Ama yirmi sekiz Kasım Cumartesi için böyle değil. yirmi dokuz Kasım Pazardan sonra bu sisteme geri dönüyoruz. Yani on altı otuzda falan gelirsiniz yayınlara. on dokuzda da korku var ama bugün on dokuz eğlence olacak. Anladınız siz bence. Ve arkadaşlar yedi yüz bin abone olacağız ya. Hadi destekleyin arkadaşlar. bir milyona uçuyoruz. Artık taşındım da zaten videoların içinden geçeceğim. Bunun hatırına da bir yetmiş beş bin like gelir diye düşünüyorum. Her gören de abone olur. Şimdi o zaman arkadaşlar doksan lirayı buraya basacağım. Yine gidiyor paralar. Ödeme başarılı oldu. Kanka yüz yetmiş taşı bak direkt veriyor oyun bana. Çok teşekkür ederim. Çok iyi teklif ya. Gerçekten bayağı iyi bir teklif. Devam aga. bin altın işime yaramayacak. Ama yine de olsun, dursun. Gelin arkadaşlar şimdi beş mega kutumuza başlayalım. Tek amacımız kırmızı bir yazması. Bugün on dokuzda canlı yayında da üçünüzü alacağım ya. Umarım sizde de kırmızı birin üstünde böyle aydınlanır. Yani karakter çıkar. Dokunuyorum lan. Ciddi misin ya? Allah'ım başka bir şey isteseydim şu anda tutacak mıydı? Aga keşke başka bir şey isteseydim. Ver kanka bir tane yıldız gücü süper soğuk. Lu. Başka bir eksik var mı bilmiyorum. Süper soğuğu aldık arkadaşlar. iki yüz jeton kaldı bak, çok iyi. Süper soğuktan çok iki yüz jeton katlayıcıya seviniyorum böyle. Şaka maka Lu'nun yıldız gücünü de açtık abi. Hadi yine bir yaz. Ah be. Bu sefer yemedi. beş yüz otuz yedi altınımızı aldık. beş yüz otuz yedi sayısındaki rakamları toplarsanız on beş çıkar. on beşe de bir eklerseniz arkadaşlar on altı olur. on altı Bursa selamun aleyküm hepinize, basıyorum diğer mega kutuya. Hadi bir yazıyorsun.
Yok. Arkadaşlar beş yüz kırktakileri toplarsanız dokuz eder. dokuzu ters çevirin altı. Ankara'ya selamun aleyküm arkadaşlar. Hadi lan diğer mega kutu. Veriyorsun ya. Oo, sekiz yüz on sekiz altın. Çok iyi. Bir kalan bonus diyor, jeton katlayıcı, çok teşekkür. Allah razı olsun Supercell. Supercell arada bizi düşünüyor arkadaşlar. Böyle iki yüz jeton katlayıcı falan veriyor. Benim çok hoşuma gitti oğlum teklif ama veya niye vermiyor? Geçiyorum, bitti değil mi? Bitti. Aga bir dakika, biz şu an hesap maksadık mı? Sayıyorum arkadaşlar eksik yıldız güçlerini şu anda. Şu anda hala bir eksik yok. Eksik göremiyorum. Eksik göremiyorum çünkü eksik yok. Hesabı maksadık. Aga çok gaza geldim. Ver bunu ya. Ver bunu istiyorum Alevli Brock. Neden aldım bilmiyorum. Aniden oyun beni gaza getirdi. seksen altın gitti. Oğlum o skin kırk yedi lira mıydı? Allah kahretsin. O zaman Lou'nun yeni yıldız gücüyle oynayalım. İnsanlar direkt maxlamıştı, ben maxlayamamıştım. Ben kutudan çıkarmaya çalışmıştım çünkü bana kutudan çıkmıştı yine. Ve o kutudan çıktı videosuna saçma sapan yorumlar aldım arkadaşlar. otuzuncu kademeye ulaştıktan sonra kutulardan çıkabiliyor. Çok anlamsız yorumlar aldım o video, o yüzden söylüyorum şu anda arkadaşlar. Aga kimse oynamayı bilmiyor ki şu an bu kupada. Baksana adam rastgele sıkıyor bana. Selam kanka. Ha, gel gel dur orada. on altı vursa selam bakayım. Bu ne işe yarıyordu ki? Sanırsam kayırıyordu bu. Kay bakalım sen kanka. Kayıyorsun mu? Kayıyorsun kayıyorsun. Dondun. Lan şer... Lan! Aga çık ya. Niye herkes benim üstüme geliyor? Moli moli moli. Gel lan adam sen. Ha ne oldu? Tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var arkadaşlar. Gel gel. Gerizekalı oraya gidilir mi ya? Dur robotu dondurayım da sen bir kaç. Sen kaysana be burada. Aga kaymıyor adamım da ya. Gel ben robotu da alayım senin yerine. Ha robota bak nasıl kayıyor ya. Gerizekalı hayvan seni. Gel ya ben sana vuracağım, seni de alacağım. Aga on iki yük yaptım. Bu bir Türkiye rekoru mu arkadaşlar? Hayır değil. Ama olsun. Diğer adam nerede? Aha dur ben şu robotu da alayım. Dünya rekoru kıracağım arkadaşlar şu anda. İyi izleyin. Dünya rekoru kırıyorum arkadaşlar, iyi izleyin. on beş. Dur adam burada. Selamun aleyküm Badas. on beş. Berat Ali Y T. Soruyorlar bana ismindeki Y T ne demek arkadaşlar? YouTube demek. Biz YouTube'a senelerimizi vermiş insanlarız. Hatta benim kanalımın açılış tarihi altı yıl önce sanırsam. Hani ben altı yıl, hatta daha bile fazla galiba. Çünkü ben kendi kanalımı dokuz yaşında açtım. Ben on altı yaşındayım arkadaşlar. Bak bunu hala bilmeyenler var. Ben on altı yaşındayım. dokuz yaşında ben bu hesabı kurdum. Ben neler neler yapıyordum arkadaşlar. Ben de aranızda böyle hani ekran kaydı alıp direkt YouTube'a atan çocuklardan biriydim ben de. Bu yüzden arkadaşlar hiçbir şey imkansız değildir. Devam edin arkadaşlar. Belki siz de böyle YouTuber olabilirsiniz. Gerçi olduğumdan oldu arkadaşlar. <laughs> Gerçi çok şey oldu. Şu anda boş duyar yapmayacağım oldu. Da dur. Murat merhaba. Vursana. Aa ben Murat'ı kurtardım ya. Dur bakayım kanka. Ha tamam. Aga ben o kırk yedi lira verdiğim skin'i oynayacağım. Ay yanlış skin. Tamam arkadaşlar o zaman skin karşılaştırması yapalım. Bu benim sevdiğim aslan dansçısı. Merhaba Drak. Sana şöyle bir vurayım. Şöyle aynen. Kanka üstteki adam. Şunu alıp kaçacağım, tamam. İstersen alttakini alabilirsin kanka. Rahat bırakacağım seni onda. Rahat bırakacağım falan düşündün mü?
Selam. <laughs> Ya arkadaşlar, arada böyle şeyler yapıyorum ya. Biraz ayıp aslında ama olsun. Aslan dansçısı Brock olmak bunu gerektirir arkadaşlar. Değil mi Y B J? Aklıma nasıl geldi bilmiyorum ama arkadaşlar, Y B J'ye de buradan selam olsun. Laz oyun oynay, yine oyun oynay. Dur lan ma Macar, Macar dur. Ya ya ya. Ay ben unuttum bu kupalarda oynadığımı. Yaklaşık aa Starfire. Sen şeydekisin. Teen Titans. Benim peşimden geliyor robot ya. Starfire net öleceksin. Net öldün, net öldün, net öldün, net öldün, net öldün. Aynen öyle. Ya kanka yapma işte şunu ya. Oha. Çok iyi. Ama yok, iyi değil ya o kadar. Kanka ağlama işte şöyle. Ne kadar toksik oyuncularsınız siz ya. Dur kanka. Geri zekalı adam. Aslan dansçısı ile böyle bir skor aldık. Alevli Brock'u seçiyorum. Bakalım arkadaşlar dendiği kadar alevli miymiş? Bak ateş efekti falan güzel ha. Aslında bu da güzel skin ya. Bunların ikisi de güzel aga. Ben bunların arasında karar veremiyorum. İkisi de bayağı iyi. kırk yedi lira israf olmadı. Aga birileri var mı buralarda? Şöyle noob, invisible. Yo what's up adamım, dur kanka. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Buradan Ümit Babam'a de selamlar. Kanka o bizi görebiliyordu en son. Merhaba. <laughs> Oğlum filo ölsün. Öl. yüz otuz canı kaldı. İşte bu. Evet arkadaşlar, kırk yedi liram çöp olmuş diyebiliriz. O zaman bugün on dokuzda gelmeyi unutmayın ama normalde on altı otuz on dokuza eğlence, on dokuzda da korku yayın yapıyoruz. Bugün olmayacak. Yeni ev vlogu da on ikide gelecek pazartesi günü arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. Video kasıyor lan sanki. Emin değilim. Kasıyor gibi biraz. Neyse, seviyorum sizi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada o gıcırtı sesi benden gelmiyor. Koltuktan geliyor bakın. Bay bay.